Sinüzit ameliyatı çok hassas bir operasyon. Günümüzde bunu endoskopik sinüs cerrahisiyle yapıyoruz. Yine böyle kamera görüntüsü altında büyük büyütme ile burun içerisinde sinüs kanallarında çok özel araçlarla çalışmak gerekiyor. Sinüzit ameliyatı öyle çok ağır bir ameliyat değil. Bizim yaptığımız iş sinüslerin doğal kanallarını bulup onları genişletmekten ibaret. Onların kemik yapıları o kadar incedir ki 1 milimetrenin 5'te 1'i kalınlığında lamel dediğimiz incecik kemik yapılardır. Onun üzeri ince bir mukoza ile kaplıdır. Biz bunları hatta shaver denen böyle tıraşlayan bir aletle onları sadece kanalları açacak şekilde yemekten veya genişletmekten ibarettir. Ama çok teknik bir operasyondur. Çünkü esas burada sinüsün doğal kanalını bulup onu genişletmektir. Geçmişte yapılan sinüsü herhangi bir yerinden açılan operasyonları günümüzde yapmıyoruz. Tabii deneyim gerektiren uygulamalar bunlar. Endoskopik sinüs cerrahisi hani doğal sinüs kanallarının akış yollarını koruyacak şekilde yapılırsa oldukça başarılı bir operasyon. Sinüzit ameliyatı sonrası nelere dikkat edilmelidir? Burun çok kanlanan bir organ. Tabii sinüs kanallarını açtıktan sonra o bölgelerden sızıntı olmasın diye biz buralara çeşitli tamponlar yerleştiriyoruz. Günümüzde eriyen tamponları tercih ediyoruz. Ama tampon koymuş olsak da hastanın kanamayı yol açacak uygulamalara dikkat etmesi lazım. Bunlar nedir? Sümkürmemesi gerek. Sümkürdüğünüz zaman ne olur? Baş bölgesinde buruna doğru basınç uygulamış olursunuz. Bu kanamaya yol açabilir. Yine öne eğilmesi, yerden ağır bir şey, obje kaldırması tansiyonu yükseltebilir burun bölgesinde, kanamaya yol açabilir. Bunun dışında aşırı aktiviteden kaçınması lazım. Merdiven çıkmamalarını genelde öneririz. Duş alınabilir ama bunu ılık suyla yapmak lazım. Sıcak yine kanamaya yol açabileceğinden ılık suyla yıkanmasını tercih ederiz. Onun dışında yine aşırı sıcak erken dönemde yememesi gerekir. Ameliyatın olduğu gecesinde hafif eğimli yatması yine tercih edilir. Tamponları ve burun pansumanlarını bizim belirli dönemlerde bunlarla ilgilenmemiz gerek. Genelde ikinci, üçüncü gün eğer alınacak tampon konmuşsa bunu alırız. Eriyen tamponsa bunun o bölgeden temizlenmesini yapmamız gerekir. Üçüncü gün, birinci hafta, ikinci hafta, birinci ay ve üçüncü ay kontrollerine aksatmadan hastanın gelmesi lazım.